SOLIDWORKS Sac levhanın iki bin yirmi dörtte bazı harika yeni özellikleri mevcut. Bu kargo taşıyıcı bir araba kamyonunun römork bağlantısına takılır, giriş açılır bir bina rampaya dönüşür. Böylece tekne yuvarlanabilir ve taşınma için bağlanabilir. Tekerleklerin oturması için bazı girintileri olan bir elmas plaka saç astar olduğunu görebilirsiniz. SOLIDWORKS Sac Levha iki bin yirmi dördün bazı yeni özelliklerini kullanarak bu astarı nasıl tasarladığımızı gösterelim. Bir montajdayız ve tüm saç metal parçalar sekme ve yuva özelliği kullanılarak bağlanıyor. Uzun kenarı astarın diğer tarafına kopyalamak için eşlerle kopyalamayı kullanalım. Bu ilk eşlemeyi tekrarlayalım ve ön ve sağ montaj düzlemlerini kullanalım. Bu parçayı yerine oturtmayı bitirelim. Yakınlaştırma yaparken kopyalanan parçada tırnaklar olduğunu ancak bitişik saç parçalarda yuva olmadığını görebilirsiniz. Şimdi iki bin yirmi dörtte kopyalanan parçaya sağ tıklayabilir ve yeni yuvaları yay seçeneğini seçebiliriz. Hangi yuvaların yayılacağını seçebilir veya sadece tüm örnekleri seçebiliriz. Şimdi yakınlaştırma yaparken kaynağın bitişik parçalara yayıldığını görebiliriz. Artık bir tableti yeniden kullanabileceğimiz için bu büyük bir zaman tasarrufu montajlarda yuva özelliği. Şimdi taban plakasını açalım ve tekerlek girintilerini ekleyelim. Yeni taslak tabanlı damga aracına tıkladığımızda seçili olan tam boyutlu bir dikdörtgen taslağının zaten oluşturulmuş olduğunu görebiliriz. Şimdi ilk damganın boyutlarını oluşturmak için boyutları ekleyebiliriz. İlk olarak yirmi milimetre derinlik tanımlayacağız. Ardından takımın kolayca çıkarılabileceğinden emin olabiliriz. Bu yüzden beş derecelik bir dışa doğru çekim ekleyeceğiz. Daha sonra kalıp ve zımba yarıçaplarını kontrol edebiliriz. Bunları yirmi ve on milimetre olarak ayarlayacağız. Son olarak zımba yan köşe yarıçapı seçeneğini açacağız ve bunu on beş milimetre olarak ayarlayacağız. Yeni damga aracı çok güçlüdür ve herhangi bir yakın kontür çizimi birçok durumda damga oluşturmak için kullanılabilir. Damga aracı şekillendirme araçları yerinde kullanılabilir ve bu da zamandan ve emekten tasarruf sağlar. Ağaçta başka bir çizim daha var. Bu da çizim tarihli bir desen kullanarak taban plakası üzerinde basitçe iki boyutlu noktalardır. Diğer iki tekerlek girintisinin tam yerlerini belirleyebilir ve damgayı şekillendirebiliriz. Kargo taşıyıcısına geri dönecek olursak dış çerçeveye monte edilmiş iki arka lamba olduğunu görebiliriz. Saç metal montajın nasıl tasarlandığını görelim. SOLIDWORKS iki bin yirmi dörtteki yeni işlevselliğini kullanarak bu parça sadece ekstrüt edilmiş ince duvarlı bir silindir.
Bunun düzleştirilmiş bir çift saç metal parçası olması için önce iki bin yirmi dörtte yapılması gerekir. R I P komutu ince duvarlı silindirleri ve konileri yırtmak için kullanılabilir. Basitçe R I P komutunu seçin ve silindirin iç kenarına tıklayın. Şimdi R I P özelliğinin nerede olacağını bulmak için bir nokta oluşturun. Yırtma boyutları doğrusal bir mesafe ile tanımlanabilir veya dereceye göre boyutlandırabiliriz. Bu yırtma kesimini üç dereceye ayarlayacağız ve simetrik seçeceğiz. Böylece nokta üzerinde ortalandığını bileceğiz. Ayrıca yırtığı kaydırma seçeneğimiz de var. Şimdi insert komutunu kullanarak ve iç kenarlardan birini seçerek R I P özelliği bunu saç metal parçası olarak tanımlayabilir ve R I P komutunun kullanım alanını genişleterek düzleştirilmiş geometriyi görebilirsiniz. İnce duvarlı silindirik konik geometri ve saç levha parçalarını dönüştürmek artık her zamankinden daha kolay. Saç metal muhafazayı gizlemek, köşe bağlantılarında dahil olmak üzere yapı sistemini tam olarak görmemizi sağlayacak. İşte gerçekleşen büyük değişikliklerden bazıları SOLIDWORKS iki bin yirmi dörtteki yapı sistemlerine bu yüzeyleri kullanarak kolayca bu yapı sistemini oluşturacaktır. İşte gerçekleşen büyük değişikliklerden bazıları SOLIDWORKS iki bin yirmi dörtteki yapı sistemlerine bu yüzeyleri kullanarak kolayca bu yapı sistemini oluşturacaktır. İki dikdörtgen elemanımızı elde etmek için D kenarlarını seçmek, oluşturulan ilişkili kuyuyu kaldıracaktır. İkincil üyeler çocuk oyuncağıdır ve yalnızca birincil ve ikincil üyelerin ve daha önce beğenmemeyi ihmal ettiysek üye oluşturmak isteyebileceğimiz herhangi bir düzlemin seçilmesini gerektirir. Sadece oluşturulduktan sonra üye profilini seçmek ve ardından bu üyeyi yapı sistemimizden silmek veya kaldırmak, yapı sisteminden çıkarken yapı sistemlerinde meydana gelen bazı değişiklikleri fark etmeye başlayacaktır. SOLIDWORKS iki bin yirmi dörtte özellik yöneticisi köşe yönetimi olarak değişecektir. Artık önceki sürümlerde köşeleri gruplayabileceğimiz gibi burada seçtiğimiz gibi bir referans noktasına dayalı olarak köşe gruplamayı otomatik olarak uygulayabiliriz. Bu manuel süreç zaman alıcı olabiliyordu. Birkaç yeni kullanıcı arayüzü, birkaç yeni kullanıcı arayüzü öğesi var ve yeni birkaç yeni kullanıcı arayüzü öğesi var ve yeni bir seçeneğimiz de var. Bu sürüm iyi planlanmış yapınızı oluştururken daha fazla esneklik ve daha önce mevcut olan diğer seçeneklerin yanı sıra ek benzersiz ve bağlayıcılar ekleme imkanı sunar. iki bin yirmi dört için başka bir harika geliştirme de mülkler için birimlere izin verme yönetimi, izin verme yeteneğidir. Kesim listelerindeki herhangi bir öğeyi alıp özellikleri seçmek bu birimlere özel özelliğimizi eklemenize izin verecek. Bu Bu sadece listemizdeki gövdeler veya üyeler için değil, aynı zamanda dosya özellikleri için de olacaktır. Kütlenin ayarlanması buna iyi bir örnektir.
Basitçe sağ tıklayın ve özellik penceresindeki birimleri değiştirin. Şimdi listemizdeki birkaç gövdeyi yansıtarak bu kuyuyu bitirebiliriz. SOLIDWORKS ile karmaşık yapılar oluşturmak çok kolay. Çizim bayrakları ve yapı sistemlerinden daha fazlasını kullandıktan sonra bunu hızlı bir şekilde yapabilmek için harika araçlara sahip. Bu damga aracı büyük bir zaman tasarrufu sağlıyor. Bir form aracı oluşturmaktan çok daha hızlı ve sekme ve yuva komutunun artık her zamankinden daha esnek olduğunu görmek harika. Şimdi büyük montajlarla çalışmak her yıl daha da kolaylaşıyor ve bu yıl da farklı değil.